Aynun bekat min haşyetillah ve aynun bedet tahrusu fi sebilillah. Hazreti Muhammed aleyhi ekmeletü tehaya, iki göz var ki ateş onlara isabet etmez. Yani o iki göz hem cehennemi hem de cehennemde yanan sevdiklerinin o halini görmeyecektir. Zira bu durum çok dehşetlidir. Birisi Rabbi için Allah'a bağlılığını ortaya koyan ve şu ayeti seni bekleyen Rabbine gel, onu bekletmek olmaz. Rabbine koş, alarm olarak duyan, gönül kapısının kapısını çalan Rabbine koşar. Kalkıp sevinç gözyaşlarıyla hoş geldin canım benim, hoş geldin bir tanem benim, hoş geldin, iyi ki varsın Rabbim benim der. Gönülden dökülen gözyaşlarıyla çağlayan gibi ilahi aşkı besteler. Heyecandan titreyen ruh, meleği âlâ sakinlerini titretecek fırtınalar estirir. İkinci gözde fedakarlık yapıp nöbet tutan, tehlikelere karşı memleketi için göz kırpmayan, hem günahlara karşı hem ilahi aşk ile uyanık göz, gerçekten cennetlere girmeye değerdir. Rabbim siz cennet kadar değerli dostlarımı ilahi sevgisine nail kılsın.
Cehennem narını uzak eylesin. Cennetleri size yakın kılsın.